Haberler nokta com için hazırlayıp sunduğum Sağlık Ekranı programına hoş geldiniz. Bu hafta Sağlık Ekranı'nda fonksiyonel tıpı konuşacağız. Neden hastalanıyoruz sorusunun cevabına yanıt arayacağız. Doğal beslenmeyi ve ozon tedavisini de konuşacağız. Bizden ayrılmayın. Mürsel Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serap Hanım.
Covid on dokuz pandemisiyle birlikte doğal yaşama, özellikle doğaya geri dönüşe bir ilgi oldu. Siz de bu alanda uzun zamandır çalışmalar yapıyorsunuz. Hem sizi tanımak hem de doğal yaşam, doğal beslenme ve doğal tedavilere ilginiz nasıl gelişti onu dinlemek istiyorum.
Kendi hastalıklarıma şifa ararken baktım mevcut öğretilen şablonların dışında başka bir yöntemle kendi şifamı bulunca başka bir tedavi mümkün mü sorusunun peşinde koşarken kendimi fonksiyonel tıbbın, bütüncül tıbbın içinde buldum diyebilirim.
Bir tıp doktorusunuz ama değil mi hocam?
Elbette bir tıp doktoruyum. Ee, uzun zamandır muzdarip olduğum bir e, kaşıntı problemim vardı. Bu kaşıntı problemi için Türkiye'de alanında uzman birçok hocama, birçok profesöre gittim. Biyopsi dahil olmak üzere ileri tetkik tedavi yöntemlerinin hepsini denedim. Ama hangi doktora girip çıktıysam antihistaminik olarak adlandırdığımız kaşıntı ilacı. Günde artık iki, iki tane bu ilaçtan kullanmak zorundaydım kaşıntılarımı kesebilmek için. Ama öyle bir noktaya geldim ki günde iki tane bu ilacı kullanıyor olmama rağmen şikayetlerimde gerileme olmamıştı. Ee, bir gün nöbet esnasında böyle harala gürele kaşınırken bir doktor arkadaşım hacamattan bahsetti. Ee, öfke anında ya hacamat ne işe yarar şeklinde çıkıştığımı hatırlıyorum. Ee, sonra dedi ki kaşınıyorsun, ne kaybedeceksin? Düşündüm, gerçekten kaybedecek hiçbir şeyim yoktu. Ee, tamam deneyelim o zaman dedim ve bir seans, iki bin on üç yılıydı hiç unutmuyorum. Bir kere yapılan bir hacamat benim o kadar emek vererek çözümsüzlüğe ulaşmış noktaya gelen, çözümsüz noktaya gelen kaşıntı problemimi çözmek için yeterliydi. Orada aslında kafamda şu soru çözüldü, oluştu. Ee, başka bir tedavi olabilir mi? Yani bize tıp fakültesinde öğretilen kalıplaşmış tedavilerin dışında acaba hangi tedaviler var? Bu araştırmalarımın içerisinde aslında değerli olanın hastalık tedavi etmekten ziyade hastalığı önlemek olduğunu fark ettim. Eğer biz hastalıkları oluşmadan önleyebilirsek tedavi etmemize gerek kalmayacak zaten. Onu fark ettim.
Ee, bunun üzerine fonksiyonel tıbbın içinde buldum kendimi.
Biz neden hastalanıyoruz hocam?
Biz neden hastalanıyoruz noktasında aslında fıtratımıza uygun yaşamadığımız için hastalanıyoruz diyebilirim. Yaratılışımıza uygun yaşamıyoruz diyebilirim. Ee, modern hayatın getirmiş olduğu değişiklikler var hayatımızda ve bu modern hayatın getirmiş olduğu kolaylıklar aslında e, belli manada fıtratımızı bozduğu için hastalanmamıza sebebiyet veriyor.
Bir örnek verebilir misiniz hocam?
Tabii ki örnek verebilirim. Mesela e, akşam saatlerinde salgılanan melatonin bizim uyku hormonumuzdur. Aynı zamanda bizi kanserden korur. Aynı zamanda bizi mutlu eden bir hormondur. E, bu akşam dokuz on sularında salgılanan bir hormondur ve salgılanması için, tam manasıyla salgılanabilmesi için karanlık bir ortam gerekir. Ancak elektriğin hayatımıza girmesi, telefonun hayatımıza girmesi, televizyonun hayatımıza girmesiyle biz melatonin salgılanacak saatlerde maalesef ayakta oluyoruz. Maalesef melatoninden tam manasıyla faydalanamıyoruz.
O zaman vardiyalı çalışanlar, özellikle kadınlar biraz daha mı risk altında?
Tabii sirkadiyen ritim bozulduğu için hastalıkların, yani normal bir hayatımızın ritmi bozulduğu için nöbetli çalışanların hastalıkları onlara mahsustur. E, ritmimiz bozuluyor. Hastalıklara karşı savunma mekanizmamız bozuluyor. Şöyle özetleyebilirim aslında. Kronik hastalıkları incelediğimiz zaman arka tarafta dört tane kök neden sayabilirim temel babda. Tabii ki çoğaltabiliriz bu sayıyı. Ama bunların en önemlisi beslenme. Beslenme doğruysa ilaca gerek yok diyoruz. Beslenme yanlışsa ilacın faydası yok. Bir diyabet hastasından yola çıkacak olursak eğer, diyabet hastası beslenmesine dikkat edecek olursa birçok ilacı rahatlıkla bırakabilir.
Nasıl beslenmeli hocam?
Glisemik indeksi düşük, lif oranı yüksek, ee, abur cubur diye tarif edeceğimiz gıdalardan uzak, işlenmiş gıdalardan, rafine gıdalardan uzak, ambalaja sokulmuş, üstüne son kullanma tarihi vurulmuş, son kullanma tarihine kadar raf ömrü uzasın diye içerisine bir dünya katkı maddesi, bir dünya koruyucu madde koyulmuş gıdalardan uzak beslenirsek, doğanın orijinal bir şekilde bize verdiği gıdalarla beslenirsek aslında birçok kronik hastalıktan korunabiliriz.
İşlenmiş gıdalardan söz ediyorsunuz.
Korunma tedaviden çok daha değerli. Bu noktada bu dört kök sebepten birincisi ve en önemlisi beslenme dedikten sonra ikinci madde maruz kaldığımız toksik yük, ağır metal. Bu ağır metal toksik yüke neler sayabiliriz? bir. Sigara. iki. İlaçlar. üç. Alkol. dört. Egzoz dumanı. beş. Sağlıklı diye tükettiğimiz birçok sebzede ve meyvede bulunan pestisit ve herbisitleri bu ağır metal toksik yükün içerisine sayabiliriz. Beslenme sonucu geçirgen bağırsak oluştuysa eğer, normalde içeriye girmemesi gereken bu toksin maddeler bağırsaklardan emilerek aslında birçok kronik hastalığın oluşmasını tetiklemekte diyebiliriz.
Perhizler işe yarıyor mu hocam? Dönemsel perhizler.
Dönemsel perhizler dönemseldir dediğiniz gibi aslında dönemsel perhizlerden ziyade sağlıklı olan bir yaşam tarzı belirlemektir. Ben her fırsatta hastalarıma şunu söylemekteyim. Mermeri delen suyun gücü değildir. Mermeri delen suyun devamlılığıdır. Doğal olarak dönemsel perhizler çok da tercih etmememiz gereken bir hayat tarzı oturtmamızı gerektiren bir husustur sağlıklı yaşamak. Biz sağlıklı yaşamı eğer hayat tarzı haline getirebilirsek zaten dönemsel perhizlere de ihtiyaç duymayacağız.
Ömürler kısaldı mı hocam? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi
Eskiden daha çok uzun bir ömre sahipmiş sanki insanlar.
yani o dönemsel olarak değişiyor. Bundan yüz yıl önce ortalama ömürler elli altmış yıllardayken şu an seksen doksan yıllarda diyebiliriz. Tabi milattan önceki yılları sayacak olursak bin yıl, iki bin yıldan bahsedildiği zamanlarda.
Onlar neden değişti peki?
Ee, savaşlarla birlikte ölümlerin hızlanmasından bahsedebiliriz. Ee, şu an ortalama ömür yüz yıl öncesine göre daha uzun diyebiliriz. Neden ortalama ömrümüz uzadı? E, teknolojik im- imkanlarımız arttı, doktora ulaşma şartlarımız arttı, yaşam kalitemiz yükseldi. Bunlar ortalama ömrümüzü uzattı. Peki istediğimiz aslında ömrümüzün uzaması mı yoksa daha kaliteli bir yaşlanma mı? Burada paradoks burada. Evet, uzasın ömrümüz ama yatağa bağımlı olduktan sonra, ilaca bağımlı olduktan sonra uzun yaşamak marifet mi? Soru burada.
Yaşlılık çok maliyetli bir e, süreç olmaya başladı. Gençliği belki e, bir şekilde insanlar e, vücudun sağlıklı olmasıyla atlatabiliyor ama yaşlılık e, kime gitsem, hangi yaşlıyla karşılaşsam bir torba ilaç kullanıyor. E, şeker için, tansiyon için, kalp için, vitamin e, vesaire. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
İşte burada e, benim de start aldığım, başladığım nokta orası aslında. Hastalarım vardı. on tane ilaç kullanıyorlardı. Hastalara şunu soruyordum. Bu kadar ilaç kullanıyorsun. Hayat kalitenden memnun musun? Değilim hocam. E madem bu kadar ilacı neden kullanıyorsun? Kullanmak zorundayım hocam. Yani öyle bir noktaya geldik ki evet ortalama ömrümüz uzadı. üç tane diyabet ilacı kullanıyoruz. iki tane tansiyon ilacı kullanıyoruz. iki tane kolesterol ilacı kullanıyoruz. Onların mideye zarar verdiği için mide koruyucu kullanıyoruz. Beraberinde oramız buramız ağrıdığı için ağrı kesici kullanıyoruz. Ortalama altmış yaşın üzerindeki herkes neredeyse on tane ilaç kullanır durumda. Ama hayat kalitesine bakıyorsunuz yerlerde. Demek ki ilaçlar aslında bizi tedavi edici değil tam manada. E burada ne yapacağız peki? İlaçları bırakacak mıyız? Hayır. İlaçları tabii ki böyle kontrolsüz bir şekilde bırakmasını hiç kimseye önermiyorum. Ama diyabetin ilk tedavisi hayat tarzı değişikliğidir.
Hastalanmadan aslında e, tedavi...
Hastalanmadan önce de hastalandıktan sonra da ilk yapılması gereken şey hayat tarzı değişikliğidir. Bu hayat tarzı değişikliğini başa, başlık başlık oluşturabiliriz. Biraz önce aslında saymaya çalıştığım o dört kök sebepten Üçüncüsü kronik stres diyebileceğim, dördüncüsü genetik diyebileceğim dört kök sebep var. Bunların içerisinde değiştiremediğimiz tek şey genetik. Geri kalan beslenmeyi değiştirebiliyoruz. Hayat tarzı değişikliğinin alt klasörü. Toksik yükü değiştirebiliyoruz. Yani insanların sigara bırakmasını tesis edebiliriz. Alkolü bıraktırabiliriz insanlara. Ee, insanların uykularını düzenleyebiliriz. Kronik stresi de düzenleyebiliriz. Birçok stresle baş etme yöntemi var. Hipnozdan tutun biyorezonansa kadar, biofeedback terapilerinden tutun klasik psikoterapiye kadar. Yani biz bir şekilde stresi de kontrol altına alabiliyoruz. İş ki burada ilaç aşamasına geçmeden önceki o hayat tarzı değişikliği klasörünü tam manasıyla yerine getirebilelim.
O zaman buna biz koruyucu hekimlik diyebilir miyiz?
Tabii ki fonksiyonel tıp aslında bir koruyucu hekimliktir. Fonksiyonel tıp veya bütünleyici tıp hastalıktaki şikayetleri tedavi edici değil. Bu şikayetlerin kök sebeplerini ortadan kaldırıcı, o kök sebepleri e, tedavi edici branştır diyebiliriz fonksiyonel tıp için. Ve fonksiyonel tıpta hekim sadece bir kılavuzdur. Bu yolculuğun kaptanı hastanın kendisidir. Bunu hastalarımıza iyi aktarmak lazım. Çünkü hasta geliyor, ben bilgi birikimimi aktarıyorum, konuşuyorum. Bunu böyle yapacağız, bunu böyle yapacağız diyorum. Ama kapıdan çıktıktan sonra o hayat hastanın hayatı. Burada hasta bu yolculuğun kaptanı. Ben doğal olarak kendi kliniğimde bana başvuran hastalara öncelikle bunun sorumluluğunu kabullenmeleri gerektiği noktasında ön şart olarak koşuyorum. Bu yolculuğun kaptanı sensin, kılavuzu benim diyorum. Bunu kabul eden hastayla yola devam ediyorum. Fonksiyonel tıp böyle bir şey. Yani e, tedavi ilaçta değil, tedavi serumda değil, tedavi orada değil. Tedavi önce hastalık sebebi olan maddelerin dışarıya çıkartılmasında diyebilirim. E, bunu kabul eden hastalarla yola devam ediyorum diyebilirim.
Kişinin en iyi doktoru aslında kendisi değil mi hocam bu durumda?
Tabii ki elbette. Ee, yani en iyi doktor kendimiziz. Kendi vücudumuzu çok iyi tanıyoruz. Aslında dikkat edin, bir insan bir şeyi yemeyi, içmeyi tercih etmiyorsa aslında vücudu onu kabul etmediği için tercih etmiyordur. Aslında vücudu onu sindiremediği için, toleransı olmadığı için, intolerans dediğimiz vücut onunla geçinemediği için tüketemiyordur, tüketmiyordur.
Ya, glutende ve e, özellikle süt ürünlerinde bu tür problemler çok yaşanıyor. Gaz ve şişkinlik veya farklı e, problemlere yol açıyor. Bunu tabii insanların e, anlaması çok zor. Çünkü ekmektir, süt ürünleri hayatımıza o kadar yerleşmiş durumda ki bundan rahatsız olabileceğini, e, süt alerjisini ilk duyduğumda ben de çok şaşırmıştım. İnsanın süt alerjisi olur mu? Çünkü anne sütüyle doğuyoruz, büyüyoruz vesaire.
Anne sütüyle alakalı bir sıkıntımız yok. İnek sütüyle alakalı sıkıntımız var.
İnek sütü, işte hani süt alerjisi deyince insanın aklına direkt laktoz geliyor vesaire. Ama bu, bu çok böyle içinden çıkamadığımız bir konu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, burada <clears throat> Dediğim gibi biraz önce de söylüyorum. Fonksiyonel tıp tanıyla ilgilenmez. Hastalığın sebebiyle ilgilenir. E, gluten hassasiyeti dediğimiz zaman insanların aklında direkt tanı, çölyak oluşuyor. Çölyaktaki durum ne? Glutene direkt bir antikorumuz var. E, diyabetteki durum ne? Şekere cevap verecek, şeker düzeyini indirecek insülin düzeyimizin olmaması. Burada hastalarıma da bundan, bu durumdan şu şekil bahsediyorum. Sizin glutene karşı hassasiyetinizin olması illa çölyak olacağınız anlamına gelmiyor. Veya şeker sadece şeker hastalarına zararlı bir madde değildir. Sağlıklı bireylerin şekeri tolere ediyor olması şekerin vücuda zarar vermediği anlamına gelmez. Aynı şekilde sağlıklı kişilerin gluteni tolere ediyor olması glutenin bağırsağa zarar vermediği anlamına gelmez. Bu, bu noktada ben gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim. Gluteni kestiğim hastalarımda, gluteni sıfırladığım hastalarımda, kazeini sıfırladığım hastalarımda romatizmal birçok şikayetin gerilediğini bizzat şahit oluyoruz. O zaman demek ki gluten ve kazein zararlı diyebiliriz. Laktoz zararlı diyebiliriz.
Peki hocam, siz fonksiyonel tıpı bütünleştirici ve e, iyileştirici anlamda e, kullandığınızda Covid on dokuz tedavisinde etkin kullandınız ve bununla ilgili çalışmalar yaptınız. Ve ozon tedavisini e, ülkemizde bu anlamda e, özenli bir şekilde kullanan hekimlerden bir tanesiniz. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? O Covid on dokuza faydası nedir?
Ben şöyle söyleyeyim size, evet, elhamdülillah Türkiye'de ozon terapi ile alakalı ilk insan ozon terapi çalışmasını yapan kadronun içerisinde olmak nasip oldu.
Ne rol aldı?
Dünya üzerinde en geniş katılımlı ozon terapi çalışmasını yaptık. İlk pandemi döneminde Covid on dokuza bağlı ölümleri ozon terapiyle azaltabileceğimizi ispatladık. Ee, orada çalışmayı açıklamadan önce aslında çalışmanın hikayesinden bahsetmek istiyorum.
Ozon terapiyi de bir kısaca dinleyelim hocam, bilmeyen izleyicilerimiz için.
Ee, önce ozon terapiyi mi bahsedeyim, çalışmayı mı?
Ozon, ozon terapi nedir ve çalışmayla nasıl desteklediniz?
Ozon terapi e, şahıslardan özel bir cam şişeye yüz mililitre kan alarak ozon gazıyla o kanı e, ozonlayıp aldığımız damardan geri gönderdiğimiz bir terapi metodu. İlk Almanlar Birinci Dünya Savaşı'nda askerlerinin mermi yaralarını tedavi etmek amacıyla kullanmışlar. Ama yara iyileşmesini hızlandırmanın çok ötesinde vücudun her bir hücresindeki etkinliğini gösterdiklerinden dolayı da tıbbi olarak yaygınlaşmış kullanımı. Ülkemizde de son otuz yıldır yaygın bir şekilde kullanılmakta.
Ee, ozon üç değerlikli bir gazdır. Oksijenin üç değerlikli halidir. Yani oksijen atomu iki tane bir araya gelince oksijen gazı, üç tanesi bir araya gelince ozon gazı açığa çıkıyor. Ozon bilinen en kuvvetli oksidan maddelerden bir tanesi. Ee, ozon aynı zamanda e, bilinen en kuvvetli dezenfektan, bilinen en kuvvetli antiviral, bilinen en kuvvetli antibakteriyel maddelerden bir tanesi. Ee, ozon oksidandır dedim. Aslında burada bir paradoks var. Şöyle bir paradoks var. Biz doğduğumuz andan öldüğümüz ana kadar e, oksijenle mücadele ediyoruz. Oksijensiz bir hayat düşünülemez. Mutlaka yaşamamız için oksijen gerekli bir gazdır. Ama oksijen oksitler bizi. Aynı bir demiri oksitleyip pasladığı gibi, aynı bir elmayı sararttığı gibi. Mesela elmayı oksijenden e, kabuğu korur. Siz elmayı kesip kenara bıraktığınız zaman sararmaya başlar. Oksitlenir aslında.
Yaşlanmayla bir ilgisi var mı hocam?
Tabii ki bizim yaşlanma dediğimiz şey aslında oksitlenme. Yani biz ne kadar çok oksijene maruz kalıyorsak o kadar yaşlanıyoruz. Burada bizim hücrelerimizi diğer biraz önce saydığım elmadan, ayvadan, demirden ayırt eden fark bizim hücrelerimizin bu paslanmayı cilalamak için antioksidanlar üretiyor olması. Yani biz antioksidanlar ürettiğimiz için bu paslanmayı geriye çevirebiliyoruz. Burada biraz önce bahsettiğim beslenmeye de e, atıfta bulunmak istiyorum. Bizim beslenme programımız antioksidan beslenme. Yani biz aslında beslenmeyle antioksidan kapasiteyi arttırarak paslanmayı azaltmaya çalışıyoruz. Ozon da aynı mantıkla çalışıyor. Vücudu oksidan bir maddeyle tehdit ederek vücudun kendi antioksidan sistemini arttırmayı sağlıyor. Yani biz ozonladığımız bireylerin antioksidan üretimini teşvik ediyoruz.
Bu çalışmanızda neler yaptınız hocam? Neyi gözlemlediniz?
Bu çalışmamızda neyi gözlemledik? Çalışmamızda Haydarpaşa Numune Hastanesi pandemi servisinde yaptık çalışmayı. Ee, çalışmamıza toplamda elli beş hasta dahil ettik. Bu elli beş hastadan on sekiz tanesi çalışmaya dahil olmayı kabul edip ozon terapi almak istemeyen hastalardan oluşmaktaydı. otuz yedi tanesi ise ozon terapi uyguladığımız hastaydı. E, maalesef bu çalışmaya katılan bu elli beş hastadan yedi tanesi aramızda bulunmamakta. Aa, Hakkın rahmetine kavuştu. Eee Biraz önce bahsettiğim gibi otuz yedi hastaya ozon terapi yaptık. on sekiz hastayı kontrol grubu olarak belirledik. Ee, bu hastalardan e, on tanesi yoğun bakım hastasıydı. Ve biz bu hastalara toplam yedi kez ozon terapi uyguladık. Her gün ardışık bir şekilde uyguladık. yedi kez ozon terapi uyguladıktan sonra hastalar ölesiye veya taburcu olasıya kadar takip ettik bu hastaları. Ee, Çalışmanın sonuçlarını söyleyecek olursam, çalışmanın en güzel tarafı serviste yatıp da e, ozon terapi vermiş olduğumuz otuz bir hastanın tamamını taburcu ettik. Yani serviste takip ettiğimiz orta derece hastaların tamamını taburcu ettik. Serviste yatıp da ozon terapi vermeyen hastalardan, almayan hastalardan maalesef iki tanesini kaybettik. Yoğun bakım olarak baktığımız zaman ozon terapi verdiğimiz altı tane hasta yoğun bakımdaydı. Ee, yoğun bakımdan da kontrol grubunda dört tane ozon terapi vermediğimiz hasta vardı. Yoğun bakımda, yani ciddi düzeydeki ağır, en ağır pozisyondaki altı hastadan iki tanesini ozon terapiye rağmen kaybederken ozon terapi vermediğimiz dört hastadan üç tanesini kaybettik. Bu da istatistiki olarak anlamlı bir şekilde ozon terapinin COVID'e bağlı ölümleri azalttığının ispatı olarak bilimsel camiada kabul etti, edildi. Uluslararası bilimsel bir dergide yayın olmayı hak etti. Benim de gurur duyduğum nokta böyle bir bilimsel çalışmayı yapan ekibin içerisine dahil olmuş olmam diyebilirim.
Ee, tebrik ederim hocam. Oldukça da zorlu şartlarda çalıştınız değil mi? Çünkü sonuçta tulum giyiliyor ve en az yirmi dakika sürüyor diye biliyorum.
Şimdi ilk pan-, ilk pandemi döneminde her hasta özel odalardaydı.
Zor bir süreç.
O hastaların odalardan çıkması yasaktı. Ee, şartlar gerçekten ağırdı. E, günde otuz yedi hastaya aşağı yukarı ozon terapi yaptık. E, ve o odalar ayrı ayrı, biz tulumla çalışıyoruz. Sırılsıklam su içerisinde kaldığımı bilirim. Yaklaşık çalışma iki ay sürdü. E, iki ay boyunca bayağı ağır şartlar altında, e, çalıştık diyebilirim, yani zorlayıcıydı.
Benim aklıma şu soru geliyor az önce siz söylerken. Ee, bizim İstanbul tabii ki büyük şehir ve havası kirli. Ee, belki hani Kaz Dağları'nda hava e, oksijen oranı, belki azot oranı daha farklıdır. E, işte bizim için daha iyi olabilir diyoruz ama e, sanki şehir hayatındaki insanların bu tür tedaviye daha mı çok ihtiyacı var?
Tabii şehir hayatında, çünkü şehir hayatında biz daha çok oksidan maddeyle muhatap oluyoruz. Yani antioksidanlara ihtiyacımız daha fazla şehir hayatında.
Egzoz da dediniz çünkü.
Egzoz dumanı, hazır fast food, hamburger tüketimi, eee, ve ortamdaki, e, oksijenin kalitesinin düşük olması, e, daha stresli bir hayatımızın olması antioksidan havuzumuzu tüketiyor. Yani bizim şehir hayatında yaşayan bizlerin antioksidan beslenmeye, antioksidan tedavilere, bu ozon terapi olabilir, glutatyon tedavileri olabilir, e, C vitamini tedavileri olabilir, daha çok ihtiyacımız var.
E, peki siz tedavi yaptı, yapıp e, işte hastanızı ev, evine gönderdikten sonra e, ona bir sağlıklı yaşam kılavuz rehberde sunuyor musunuz hocam?
Tabii
Şunları yemelisin, şunlardan uzak durmalısın veya şu kadar hareket etmelisin gibi.
ben toplamda on kişilik bir ekiple çalışıyorum. Ekibimin içerisinde iki tane diyetisyen, klinik psikolog, fizyoterapist ve doktor olarak ekip lideri ben varım. E, ekibimde hemşireler de var.
Tam bir bütüncel iyileşme.
Tabii bütüncül anlamda ben e, tabii biz takip ettiğimiz her hastayı saç telinden ayak tırnağına kadar, uyku durumundan beslenmesine kadar e, masaya yatırıyoruz ve e, medikal anlamda ihtiyacı olan destek ürünlerini temin ediyoruz. Hayatından çıkartması gereken gıdaları, hayatından çıkartması gereken duygu durumları çıkartmasına kılavuzluk yapıyoruz. Yani saç telinden ayak tırnağına kadar masaya yatırıyoruz ve burada tedavimizdeki en önemli unsur, olmazsa olmaz unsurumuz beslenme. Beslenmeyi değiştirmeyen hastayı kabul etmiyoruz zaten. Beslenme değişecek.
Beslenme değişecek hocam ama şimdi e, eskiden bir köy kahvaltısı dediğimizde işte organik bal, peynir, zeytin, e, belki işte domates vesaire vardı. Ama şimdi e, şehir hayatında çocuklarımıza baktığınız zaman çikolata tüketiyorlar. Ekmek, ekmeğin üzerine sürülüyor bir de. Reklamlarda öyle görüyoruz çünkü o şekilde sürerek yeniliyor. E, bazıları da işte e, çeşitli sütle karıştırıp e, yenilen tahıllı e, tohumlar var. Bu beslenme şeklinde ne diyorsunuz? Biz nasıl bir nesil yetiştiriyoruz?
Maalesef e, ömrü uzun olacak ama sağlıksız bir ömür sürecek nesil yetiştiriyoruz. Çekirdekten yetiştiriyoruz. Ben çocukluğumu hatırlıyorum. Böyle margarin reklamları vardı televizyonlarda ve e, öyle bir hava estiriliyordu ki tereyağı tüketilenler ikinci sınıf insanlar, margarin tüketenler birinci sınıf insanlar. Yıllarca benim neslim margarinin daha sağlıklı olduğu, tereyağının ise ikinci sınıf bir yağ olduğu öğretilerek, subliminal öğretilerek e, yetiştirildi. E şimdi bakıyoruz, yani hastalarımın büyük çoğunluğuna diyorum ki gluten sizin geçirgen bağırsağa sebep oluyor. Yani ekmek yediğiniz takdirde bu bağırsak problemlerinizin önüne kesmemizin imkanı yok. Dünyanın en kaliteli ilacını da kullansam, en kaliteli serumunu da kullansam bağırsaklarını tamir etmediğimiz müddetçe yol kat edemeyiz. E ta çocuklarımızdan başlıyoruz. Yani baktığınızda şu an bana söyleyebilir misiniz hiperaktif olmayan bir tane çocuk var mı?
Yani her çocuk yani psikologda, pedagogda hep böyle gözlemlediğim kendi etrafımda hep böyle bir vaka durumu söz konusu açıkçası.
Ya tabii ki tek sebebi beslenme değil.
Tabii.
Bizim çocukluğumuzda biz sokaklarda birazcık daha koşturuyorduk, enerjimizi atabiliyorduk.
Enerjisini atamıyor.
Şu anki çocuklara bakıyorum, kalori içeriği çok yüksek beslenip e, enerji atamadığı için hepsi hiperaktif. Hepsinde dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu var. Ve bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi yine beslenme.
Şeyle de bilgisi var mı? Çok vaktinizi aldım ama merak ettiğim için soruyorum. Ee, ekmek tüketmeyle ilgili e, işte beyaz ekmek veya e, tam tahıllı ekmek, her ikisi de sizin için aynı değerde mi?
Gluten içeren bütün ekmekler benim için aynı değerde. Yani tam tahıllı ekmek, çavdar ekmeği, tam buğday ekmeği, e, siyez ekmeği.
Çünkü ekmeksiz karnı doymayan bir milletiz biz.
Orada orada hastalarımda gerekli detoksu sağladıktan sonra ben hastalarıma e, kara buğday ekmeği, greçka ekmeği, gluten içermez veya nohut ununda elde edilen ekmekleri öneriyorum.
<laughs>
İlla ekmek tüketeceğim diyorsan greçka ekmeği tüketebilirsin. Tam tahıldan ziyade tam buğday ekmeği tüketebilirsin. E, gluten yapısı farklı olduğu için yulaf ekmeği ilerleyen aşamalarda hastalarıma önerebiliyorum. Ama güzel olanı aslında ekmeksiz bir hayat tarzı benimseyebilmeleri. Onu alışkanlık haline getirebilmeleri.
Peki hocam, eklemek istedikleriniz varsa paylaşabilirsiniz. Ben sorularımı sizler yeterince ilham aldım cevap olarak.
Ya ben burada eklemek isteyeceğim şey şu, e, sağlıklı beslenmek, sağlıklı bir yaşam sürmek sizin antioksidan kapasitenizle alakalı olan bir şey. Bir besine biz sağlıklı diyorsak o besin ana hattıyla antioksidandır. Bir besine zararlı diyorsak oksidandır. Yani hamburgeri zararlı yapan onun oksidan olmasıdır. Brokoliyi faydalı yapan onun antioksidan olmasıdır diyebilirim. Veya kuru yemişler için konuşacak olursak bir kuru yemişi kavurarak yediğiniz zaman oksidandır, sizi paslandırır. Ama aynı kuru yemişi çiğ olarak tükettiğiniz zaman antioksidandır, yağlı tohumdur, faydalıdır.
Pakete girdiği zaman değişmiyor mu hocam? Çiğ pakette.
Çiğ pakette girmiş olabilir, çiğ olarak pakete girmiş olabilir. Hani sterilitesini sağlamak için, ama kavurduğunuz zaman içindeki besin değerlerini bozuyorsunuz ve oksidan bir madde haline getirmiş oluyorsunuz. E, sağlıklı hayat neye borçlu? Antioksidan beslenmeye borçlu. Ne kadar antioksidan madde tüketirsek, ne kadar antioksidanla beslenirsek o kadar sağlıklıyız diyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Tekrar yayınımıza katılıp bilgileri bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.